Sonunda gelebildim baba ya. Ne oldu? Konuştun değil mi Zeynep'in babasıyla?
Önce seninle konuşacağız Doruk Bey. Otur karşıma.
Of, trip atacaksın değil mi ya? Sabahtan beri Doruk!
Otur, ben ciddiyim. Bugün hiç istemediğim bir şeyin parçası oldum. Sırf senin için.
Okey, anlaşılan sen de Deniz Hoca gibi kafa açacaksın.
Dinle. Dinle. Zeynep'le meseleni öğrendiğimde kendimi sorguladım. Belli ki hata bende. Demek ki ben seninle bunları çok önce konuşmalıymışım. Doruk, sen artık çocuk değilsin. Genç bir erkeksin. Ve evet, genç bir erkek olarak flört etmek senin en doğal hakkın ama...
Ama...
Ama! Bir kızın onuruyla oynamak hiçbir erkeğe yakışmaz.
Baba ne diyorsun?
Sakın sözümü kesme. Sözümü kesme. Bugün utandım ama kendimden. Demek ki ben sana bunu öğretememişim oğlum.
Baba ne diyorsun? Ben Zeynep'i seviyorum. Seviyorum da.
Sev. Sev, ben seni bundan suçlamıyorum. Tabii ki seveceksin. Ama Zeynep'le olan ilişkine özen göstereceksin.
Ne demek istiyorsun?
Sev ama kıza dokunma.
Tecavüzcü müyüm ben?
Doruk.
Bunu bana sen mi söylüyorsun ya? Ya nasıl nasihat verebiliyorsun ki anlamıyorum yani. Neden Zeynep'e sahip çıkamadım? Neden kafayı yedim biliyor musun? Senin yüzünden. Sen ve o Deniz Hoca yüzünden. Bugün babası tecavüzcü diye kafamı tuvalete sokarlarken Zeynep ilaçları içiyormuş. Hani diyorsunuz ya çocuksun diye. Asıl çocuk sizsiniz. Yaptıklarınız... Biz hiç olmazsa birbirimizi seviyoruz.
Doruk! Bu konu burada kapanmadı.
Uzun bir aranın ardından çıkarmış olduğu albümüyle yine sevenleri.
Tabii büyük ölçüde bizim lehimize bir durum bu. Ama polisin elinde başka bir delil var mı yok mu bilmiyoruz henüz.
Anlıyorum. Yani daha henüz hiçbir şey belli değil aslında. Biz kendimizi ne kadar anlatmaya çalışırsak çalışalım. Ha?
Mehmet Emir sakin ol. Biliyorum haksızlığa uğradın. Kızgınsın. Ama biraz daha sabretmen gerek.
Of.
Ben bir gelişme olduğunda seni haberdar ederim.
Aşkıma karşılık verip bir hayat bağışlamıştı. Şimdi bir de
Mehmet Emir Bey?
Süheyla Hanım kusura bakmayın, ben uyuyorsunuzdur diye rahatsız etmek istemedim.
Ay yok, televizyon izlerken uyuyakalmışım ben. Hayrola, siz bu saatte gelmezdiniz.
Uyuyor mu?
Aha.
Ne zamandır gelemiyorum, annemi özledim, bir uğrayayım dedim.
Çok iyi yapmışsınız. Türkan Hanım da çok sevinecek. Siz iyi misiniz?
Yorgunum biraz.